Suyun elektrolizini inceleyeceğiz. Suyu elektroliz edebilmek için öncelikle gerekli malzemeleri sayalım. Derişik sülfürik asitimiz var. Ee, biliyorsunuz normal su iletken olmadığı için suyun iletken hale gelebilmesi için bir miktar içerisinde asit çözeceğiz. Burada gördüğünüz gibi iki tane tüpümüz var. İçerisine gaz toplamak için. İki tane şu şekilde bükülmüş tel elektrotlarımız var. Bir miktar su. Doğru akım güç kaynağımız var. Ve elektrotlarımız. Deneyimize başlıyoruz. Demin dediğim gibi su iletken hale getirmek için içerisinde bir miktar asit çözüyoruz. Tabi bu işlemi dikkatli yapmak zorundayız. Ani ısınmalara karşı. Tüplerimize, tüplerimize bir miktar, tüplerimize bir miktar sudan doldurmak istiyorum ben. Bu şekilde. Daha sonra elektrotlarımıza krokodilleri bağlıyoruz. Krokodillerin diğer uçlarına elektroliz işlemini yapacağımız elektrotlarımızı bağlıyoruz ve elektrotlarımızı tüplerimizin içine bu şekilde daldırıyoruz. Bu şekilde toplanan gazı daha net bir şekilde göreceğiz. Ve doğru akım güç kaynağımızı, akımımızı veriyoruz. Evet. Şu an dört voltluk bir akım veriyoruz. Yavaş yavaş kabarcıklarımız çıkmaya başladı. Bunu şu şekilde net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii Faraday yasaları gereği toplanan madde miktarı devreden geçen akımın şiddetiyle ve miktara doğru orantılıdır. Akımı arttırıyorum ve çıkan gazın miktarının arttığını umarım görüyorsunuzdur. Şu an on dört volt, on altı volt, on sekiz volt ve yirmi volt en son. Bizim akım kaynağımızın gücü bu kadar. yirmi volta kadar çıktık. Evet. Çıkan gazın miktarını görüyorsunuz. Bakınız sağ tarafta daha fazla gaz çıkışı olduğunu görüyorsunuz. Burası muhtemelen oksijen. Diğer tarafta hidrojen gazı. Bakın tüpün içerisindeki hava hızla artıyor ve sıvı miktarı yavaş yavaş aşağıya düşüyor.
Evet. Sol tarafta patlayıcı olan hidrojen gazı. Evet. Teşekkür ederim.